Türkiye'de milyonlarca kişi emlak vergisi ödemek zorunda değil. Ama çoğu kişi bu haktan haberi olmadığından dolayı her yıl düzenli olarak vergisini ödemeye devam ediyor. Bugün size sıfır oranlı emlak vergisini anlatıyorum. Kimler bu vergiden muaf, hangi şartlarda ödenmiyor ve başvuru nasıl yapılıyor? Hadi gelin tek tek hepsine bakalım. Türkiye'de sadece bir tane konuta sahip olan emekliler ve sahip olduğu konut eğer 200 metrekare brütü geçmiyorsa emlak vergisinden muaftır. Bu evde kendisi ve eşi oturuyorsa ve emekli maaşından başka düzenli bir geliri yoksa gelir vergisinden tamamen muaf olur. Geliri olmayan ev hanımları, işsiz kişiler yani SGK kaydı olmayanlar emlak vergisi ödemiyor. Engelli raporu olan vatandaşlarımız tek konut sahibi olmak şartıyla vergiden muaf olabilirler. Gaziler ve şehitlerin dul ve yetimleri aynı haklara sahiptir, vergiden muaftır. Peki tüm bu saydığım kategori nasıl vergiden muaf olabilir? Nereye başvurabilir? Bu muafiyetten yararlanmak için konutunuzun bağlı olduğu belediyeye gidiyorsunuz. Sıfır oranlı emlak beyanı formunu dolduruyorsunuz. İlgili belediyeye giderken sadece yanınızda emekli belgesi, engelli raporu ve SGK kaydı yazınızın yanınızda olması yeterli olacaktır. Başvuruyu bir kere yaptıktan sonra her yıl tekrarlamanıza gerek yok. Eğer bu hakkınızı bildiğiniz halde ilgili belediyeye başvuruda bulunmazsanız her yıl adınıza düzenli olarak vergi çıkar ve bu vergi sizden tahsil edilir. Bu bilgi milyonları ilgilendirdiğinden dolayı videoyu kaydedin, büyüklerinize gönderin ve WhatsApp gruplarınızda mutlaka paylaşın.